Arkadaşlar ne videosu çekeceğiz lan?
Öylesine video, konuşma videosu.
Ha.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün lan dur, kapat kapat bir şey. Yok kapatma lan, kapatma. Kapatmadın değil mi?
Kapatmadım.
Ha. Arkadaşlar bugün kuzenimin izlediği videolara bakacağız, olur mu?
Tamam arkadaşlar.
Evet, şimdi hemen.
Abone sayımız gittikçe artıyor. Lütfen abone olmaya devam edin.
Ya artmıyor artmıyor, bir abone gitti.
Bunu demek çok isterdim.
Neyse hemen uzun olmasın videomuz.
Hüzünlenme gerek yok.
iPad'im nerede?
Aşağıda.
Eyvah.
Ve şarjım yok.
Gerçekten.
Evet.
Neyse bir şey olmaz. Dur biz de şeyden alırız ya. Dur. Vardır vardır.
Tablet. Tabletimi çok seviyorum. Tablet.
Tablet.
Tabletim nerede lan? En son buraya.
Ben video çekmiyorum.
Ayva.
Sıkıntı etmeyin.
O gazeteciler, videocular ne yapıyorsunuz?
Ayva.
Kameracılar.
İyiyiz.
Hala video çekiyor.
İyiyiz de video çekmiyoruz.
Bak ben sana bir şey göstereyim mi?
Hayır hayır hayır.
Ha?
Hey.
Bir şey gösterebilir miyim?
Evet.
Ya videonun
Benim mesela şöyle güzel ağacımı çekip koyabilirim. Yeni yılınız kutlu olsun mesajları verebilirim.
Evet dur.
Yeni yılınız kutlu olsun abi. Tamam. Ekledim, mutlu mu oldunuz?
Görüşürüz. Arkadaşlar her an şarjımız bitebilir. Benim şarjım yok.
Evet. Lololololololol.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyenler
Deli.
deli ve videoyu beğenmeyenler çok ayıp ediyor.
Aynen.
Yanlış bile yaptıysak biz bir şeyler yapıyoruz. Bak bu kanal gelişecek bir kanal. Lütfen herkes abone olsun.
Lan. Lan lan. Lan lan.
Beni görüntülesin. Herkes abone olsun bakın.
Görüyoruz.
Abi arkadaşlar beni görmek şanstır. Bunu herkes için söylüyorum. Kendime bir şey sanmıyorum bu arada. Yorumlarda öyle bir şey yazarsanız öyle biri değilim.
Ben zaten yorumları siliyorum, kötü yorumları.
Ben burada video yaşatmaya geldim. Bu çocuğun abisi ve kuzeni olarak iyi videolar yapacağım.
Aslında çok silmiyorum.
Bunu herkes bilsin.
Tamam.
Bu da benim bir konuşmamdı arkadaşlar. <laughs>
Sen başkansın.
Arkadaşlar.
Şimdi anam anam ah.
Oh! Şarjım bir kalmış.
Mükemmel bir atlama.
31 olsaydı bari.
<laughs> Ya. Aha.
Aha 35 abone.
Lan lan lan. Şunu tıkla, şunu tıkla. Bu.
Arkadaşlar gelin.
Serviste 2 saat geçiriyoruz ve tatile gidiyoruz. Lan.
Bu kadarmış. İzlediğim videolar.
Bu arada benim kanalımda onu görürsünüz, tamam mı?
Şimdi buradan
Ha, tam birisi abone olmuş.
az önce dedim. Bu neymiş?
Evet, babamın telefonu açacağız.
Yeni telefonu.
Hı, babam. Kutu açılışı. Babam da içerisinden <laughs> sövüyor bana, neyse.
Evet.
Açılmıyor ki. Çipi çipi çapa.
Evet, telefon böyle.
Arkadaşlar şimdi elini çeker misin şu elini?
Ne çıkmıştı ya?
Şey göstereceğim. Arkadaşlar şarj bitti. Bunu söyleyecektim.
<laughs>
Ya arkadaşlar gösterecektim. Kilomu göstereceğim. Bakın dur. Bakın arkadaşlar. Bozuk. Oha çok zayıfım.
Kaçsın?
24.5.
Arkadaşlar yarın bir kuzenimizi troll yapacağız. Doğum gününde bir de. Özel olarak çağırıyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi aşağı inip şey yapacağız.
Ne yapacaktık? Sen biliyorsun.
Ne yapacağız? Saklambaç oynayacağız değil mi?
Aha, saklambaç oynayacağız.
Oynayalım mı?
Olabilir.
Neyse olur ya, hadi sen say şurada.
Olur.
Tamam.
İlk kamera sende kalıyor değil mi?
Ben de.
3, 2, 1. 1, 2.
Bir dakika, bir dakika kulağına bir şey söyleyeceğim.
Efendim arkadaşlar. Neredesin?
Ne? Bir dakika.
Hı? Neymişsin? Tamam. Sayıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar.
Say.
Eğlenceli oyun. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20.
Eyvah. Beni duymamalı.
Verme kanka, şu an vermedi. Arkadaşlar sesini duyuyorum. Nerede acaba? Şimdi dışarısı da var ama kapı açık değil. Şuralara bakacağım. Tuvalete gitmiş olabilir. Değil. Tamam. <laughs> Aha burada.
Ya hayır. Hayır.
İşte bu, kazandım arkadaşlar.
Yeah. Şimdi sen böyle özür dilerim.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Ne? Ha tamam.
Say 3, 2, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Arkadaşlar sessiz olun.
13.
Arkadaşlar.
Sobe! Sobe, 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 sobe.
Hayır ya. Arkadaşlar. Nasılım ama?
Güzel izle.
Evet, sıra sende. Al bakalım. Son maç, kazanan kazanacak.
Dur bir dakika. Yine bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar. 3, 2, 1, başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27. Kesin burada ya. Kapanmamış o. Burada, burada. İşte bu. Arkadaşlar.
Hayır ya. Uf. Ama sen de her zaman buluyorsun.
Abi ne yapalım? Arkadaşlar birinci. Evet. Eğer bunu kaybedersek, Ali Mert bunu kaybederse kötü şeyler olur.
Dayak yemeyeyim.
Ne?
Dayak yemeyeyim. Uy.
Dayak. <laughs> Ne alaka?
Bilmem.
Evet.
Evet sayıyorum. Bir. Ha sen sayıyorsun. Tamam.
Hayır, sen sayıyorsun.
Nasıl ben mi? Tamam.
Arkadaşlar başladık.
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 4, 4. Bu arada bakın halay çekiyorum. Kesinlikle siz görmeyin bu arada. Ben bir kişi alır. Sakalamayan eve. Samsun'un bebek. Acaba burada olabilir mi? Hayır. Burada yok. Burada yok.
Arkadaşlar. Kimse kesinlikle bulamaz.
Burada da yok. Dolaplarda da yok ya.
Bulamaz kesin.
Bırakette de yok.
Arkadaşlar.
Bir dakika, o ses benim buradan geldi. Yok. Dolapta da yok. Seni buldum.
Ah!
Sobe sobe sobe.
Ah ya.
Sobe.
Arkadaşlar yapamadık.
Olur mu?
Hı?
Olur mu?
Bir daha. Bir dakika, bir daha söyle. Ha.
Olur mu?
Tamam. Sen söyle.
Arkadaşlar biz şaka yaptık. Bu video uzun olması için aslında saklambaç oynamamıştık. Bilmem izleyin, sıkılınca izleyin diye biz şaka yaptık. Böyle bebek gibi. Bak ben Kemal dedim sen şuraya saklanacağım dedi Kemal. Ben de böyle saydım. Sonra böyle böyle falan baktım işte. Biliyorsunuz normal saklambaç. Ben de Kemal dedi ben buraya saklanacağım dedim. Kemal de dedi tamam dedi. Sonra Saydı hemen başka yerlere baktı hemen sonra dolaba baktı. Bu kadardı. Arkadaşlar Ronaldo. Su!